Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Need for Speed Most Wanted Redux Mod'a tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar Redux Mod'da bir güncelleme geldi. Bilmiyorum ne oldu, anlayamıyorum. Yükledim ama ondan sonra oyunda bütün açık olan <laughs> şeyler maalesef kapandı. Tekrardan oynayarak açmamız gerekiyor. Öyle bir tuhaf yönü var. Bu bölümde bu aracı alıp modifiye etmeyi düşünüyorum. Şeker bir araca benziyor. Bakın şöyle, buradan bu tarafa olan araçlar kapalı artık. Artık maalesef haritada görevler yaparak ilerlememiz gerekiyor. Ben o yüzden hemen şöyle şu aracı alıyorum. Aslında bunu da alabiliriz ya. Bu da çok tatlıymış ya. Hatta bunu alalım. Sonra bakarız, olmadı onu alırız. Evet, Nissan 240 mıydı neydi? Evet, maalesef şimdilik bu araçlarla devam edeceğiz. Yalnız şöyle bir saçma bir durum var. Nedenini anlamış değilim. Bir arkadaşlar şu <laughs> konuyla ilgili Redux modun neden böyle kapandı, onunla ilgili yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. İkincisi klavye ve gamepad ikisi de sürekli bak sadece W'ye basıyorum sürekli sağa çekiyor. Yarış yaparken normal gamepad'de The Crew oynadığımda da sağa çekiyor.
Charles Base, be advised. We're receiving numerous reports of attempted suspect southbound on State Street.
Şimdi de sağa çekiyor. Bak bak.
I need a unit to clear and head up that way.
Yön tuşuna basmıyorum ben. Sadece W'ye basıyorum.
Any more details on that call?
Sağa çekiyor sürekli. Bunun nedeni ne olabilir sizce ya?
Suspect vehicle is a red Nissan.
Böyle bir tuhaf yönü var.
10-7 from the annex.
<laughs> Anlamış değilim pardon.
I should be there shortly, unless someone's close.
Neden sağa çekiyor sürekli? Şimdi lobiye gidiyorum. Buna modifiye yapacağım. Bak sürekli sağa çekiyor. Dolayısıyla sola döndürmek zorunda kalıyorum. Hemen lobimize gidelim. Bu araba güzel duruyor şimdilik. Tatlı duruyor. Buna bir ateş edelim bakalım nasıl bir şey olacak. Ortaya nasıl bir canavar çıkacak bakalım. Evet, Redux Mod güzel arkadaşlar. Eğer bilgisayarınız kaldırıyorsa, oynayabiliyorsanız tavsiye ederim. Tatlı bir şey çünkü. Deli arabalar var. 113 tane araba. Of, şuna bak ne oldu. Oha. Ya bunlar kapalı ya. Ya yapma gözünü seveyim ya. Şu güzelmiş, hemen bakıyorum. Üf, bu var ya harika ya. Bunu direkt alıyorum. Bunu direkt alıyorum. Tamam, aldım. Gel bakalım sopaylar. Sopaylar ne takabiliriz sana? Dostum daha. Zaten bunlar kapalı. Bu gider. Tamam, 10 numara. Jantlar. Jantları güzel değil ya. Değişelim. Daha güzel jantlar takabiliriz arabaya. Her şey kapalı ya. Bu nedir ya Allah aşkına ya? Bu nedir ya? Her şey kapalı ya. Tamam, çıkıyorum. O jantlar kalsın. Bakalım şurada ne var ki? Kapalı. Şurada ne var?
Hiçbir şey. Şurada ne var? OZ'ye bakalım. OZ'de güzel jantlar var mı? Aslında bunlar da güzelmiş ya. Bunlar olsun, tamam. Çıkıyorum jant kısmından da. Hemen kaportaya geçelim. Bakalım kaportada neler var. Modifiye seven bir araba arkadaşlar. Deli modifiye alıyor. Her nefesinin her serisinde bu araba deli modifiye alır. Çok seviyor modifiyeyi. Çok güzel oluyor bu arabaya modifiye. Evet, bunu alıyorum. Çık dışarı. Gel bakalım tepeye ne atalım. Tepeye atılacak bir şey var mı? Nereye kadar açıksın? Ufaklıklara kadar açık değilmiş. O zaman şu büyüyü dayayacağım. Geçeceğim. Büyüyü dayadım, geçtim. Tamam, bunları alıyorum. Param var mıydı lan? Param gitmiş midir acaba? Diğerleri kapalıymış. Bu ne renk olsun? Bu da açık mavi olsun. Tamamdır. Tamamdır. Al dedik. Aldık. Jantları galiba boyayacağım arkadaşlar ya. Jantları galiba boyayacağım ya. Jantları sanırım boyayacağım. Ne renk olsa ki? Jantlar ne renk olsa? Arabayla bütünleşiyor ama gerek var mı böyle bir şeye? Şu an bilemedim. Peki şöyle gel bakalım ya. Beyazın şu renkleri nasıl durur? Ya da bu jant beyaz yakışmıyor sadece ya. Böyle bir şey olsa tamam, bu olsun bakalım ya. Evet, bunu da alıyorum ve dışarı çıkıyorum. Ateşe hazırım arkadaşlar. Hadi bakalım. Arabamız ateşe hazır. Uf. Ya ne modifiye alıyor bu manyak ya. Çok tatlı araba arkadaşlar ya. Sürekli sağa çekiyor ya. Bu nedenini çözemedim ya. Bilgisayar saçmaladı bu aralar gerçekten de. Araba çok iyi ya. Üf. Ne modifiye aldı gerçekten de. Çok güzel modifiye aldı be. Body kit falan buna çok yakışıyor arkadaşlar ya. Bu nasıl bir arabaysa çok değişiyor modifiye ile. Öyle bir yapmışlar bunlar Japonlar ki modifiye ile çok fena değişiyor bu araba ya. Bak BMW'yi de aldık, modifiye yaptık ama bunun kadar değişmedi. Bir önceki bölüm izlediyseniz. Bu çok değişiyor ya.
Şimdi şu manyağın yarışının açılması için 50.000 mi yapmamız gerekiyor ki bizim onu? Bizde ne kadar var? 47. Bir yarış yaparsak 50 olur mu? Kaç kilometre? 5 mila. Bir de millaymış. Onu kilometreye çevirmemiz lazım ya. 5, 5.7. Bu ne kadar? 7, 5.1. Tamam, şu yarışı yapalım. Bakalım 50 olursa hemen adamın arabasını alalım. Oo, Amerikan arabaları da var ha. Nissan. Şu öndeki arabaya bak, o da çok güzel ya. Nissan GTR 34 mu acaba? Şey pardon. Ne oluyor lan? Frene basıyormuşum yanlışlıkla ya. Allah Allah. Ben de diyorum arabam niye gitmiyor ya. Charger açtı vallahi nitrosunu. Audi mi lan bu? Aston Martin mi Audi mi? Aston Martin'miş. Hoppa! Ne gidiyorsunuz lan? Biraz sakin olun. Manevra yapamadım. Manevra yapılmıyor. Ani manevra yok burada. Gerçekçi sürüş var çünkü. O kadar yakın mesafeden ani manevra yok. Şuna bak ya, sürekli sağa çekiyor ya. İnsanı uyuz ediyor vallahi. Of, kaza yapmış manyaklar. Çekilir misiniz lan? Kestirmeye niye girmedik ki biz? Bunları kırayım da bari hızınızı düşürsün. Bunu yaptıktan sonra olacak mı sizce? Nissan'a bak hey yavrum hey. Uçuyor be. Bunu yaptıktan sonra rankımız 50.000 olursa hemen adamın arabasını almaya çalışalım. Bir şeyler açılsın. Bir şeylerin açılması lazım ya. Böyle olmaz. Ne güzel her şey açık diye seviniyordum. Evet. Uzun zaman oynamazsan kontrollere böyle alışamazsın. Yalnız gerçekten de bir tarafa çekmesi ne kadar kötüymüş. Bazen hani gerçekte de böyle derler ya. Oğlum şu direksiyon sağa çekiyor, çok rahatsız edici derler. Aynı onun gibi arkadaşlar. Gerçekteki gibi bir rahatsız ediyor ki. Manyak bir şekilde rahatsız ediyor. Hey yavrum hey. Hey Nissan'ım hey. Hop.
İki turlu bir yarış mı? Yo. Finish'e doğru gidiyoruz vallahi. Tek turlu severim ya. İki turlu sevmiyorum. Bitti mi? Güzel, kısa, hoş.
Attention patrol northeast. We just received a report of a code 6.
Peki bakalım. Hala gene 47'de mi duruyorsun ya? Vallahi 47'de duruyor ya. Hiçbir mi ölmedin? Ciddi misin ya? Ciddi olamazsın vallahi. Vallahi <laughs> kendi düşürdü ya. Öyle bir şey olamaz ya. Manyaklar. Hayır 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 hayır. Hayır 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 gelme. Kaçıyorum. Kaçmam lazım. Yeterince puan aldık.
Cover units be advised. Vehicle was last reported eastbound on Highway 99.
Kaçmamız gerekiyor çünkü yeterince puan aldık.
Quad to be set up around the immediate area.
Kapımız açıldı. Uf, ne güzel bir parktı be. Şimdi şu manyağı bir... Neredesin lan? Direkt hemen gidelim şuna. İlk yarışını şimdi yapsak, sonraki yarışını sonra yapsak nasıl olur arkadaşlar ya? Evet. Uuu. <laughs> Aynı modifiye biz de yaptık. Jantları kırmızı yapsak olurmuş ya. Değil mi? Aynı modifiye çünkü bizde de. Hadi bakalım fıstığım. Yapıştır şuna. Bir sağdan bir soldan ha. İkidir şu kıçın çeker misin ya? Hızımı düşürüyorsun ya. Seni bir yerde yakalayacağım ya. Tamam. Zaten kendin durdun. Söylememe bile gerek kalmadı.
Ben geçtikten sonra sinirleniyor lan. Önümde giderken saçma sapan gidiyor. Bu yol neresi? Gerek yokmuş. Ama çok yavaşladım be kayarken. Hop hop. Evet. Yüzdeli yarış severim. Yüzdeli yarış çok hoşuma gider. Yüzdeli yarış çok hoşuma gider. Arabasına ihtiyacım yok. Araba istemiyorum. İstemiyorum. Gelirse de olur. Bir şeyler açılsın yeter ki. Arabasına çok fazla ihtiyacım yok. Düz yolda nitroyu çok fazla köklemeyeceğim. Çünkü virajlı yol çıkarsa karşımıza bize lazım olacak. Arabanın motoru yalnız ne kadar güzel ağlıyor ya. Şuna baksanıza, harika. Abo nitrom içmişim yine ya. Yine nitro içmişim. Biraz kalsın dostum. Sıkıntı mıkıntı çıkar, lazım olur. Şimdilik lazım değil, ne güzel gidiyorsun bak. Yalnız araba çok iyi ağlıyor ya. Finish mi? Güzel. Şimdi geri gidiyoruz. Hadi bakalım. Witch miydi bu ya? İsmi Witch miydi galiba? Evet. Aynı desen. Biz de aynı deseni kullanıyoruz. Ama bu renkte durmuyor işte o deseni, ya siyahta ya da beyazda kullansaydım daha güzel olabilirdi. Bu arada text modsuz girdim. Text mod çalışmadı arkadaşlar. Text modda girince biraz daha güzel oluyor grafikler. Virajlı bir yol. Of of of. Bu neydi şimdi ya? Bu neydi şimdi? NFS oyunlarda sıkıntı yok ya. Yakalıyorsun. Ama The Crew'da şöyle bir manyak bir şey var. Hard. Hard'ın üstü giriyorsun ya arkadaşlar yarışa. Botlar da böyle durma, yavaşlama diye bir şey yok. Direkt gider finish'e gider. Şimdi finish'e girer. Hiç affetmez seni. Burada öyle bir şey yok. Bot önde gittiği zaman <laughs> yavaşlıyor, seni bekliyor sanki. İlla gelip geçeceksin ki gaza bassın. Oradan alacaktım içten ya. Aniden nasıl yavaşladı bu manyak ya. Sürekli zaten kıçıyla yavaşlattı bizi var ya.
Manyak adam yine bir kıç atacak ya. Yeter artık, çekil önümden ya. %50 olmuş. O neydi lan? Aniden çevirdi arabayı, gördünüz mü yoldaki trafikteki arabayı? Şuna bak ya. Oğlum bunun da şöyle saçmalıkları var ya. Güzel, kestirmeye girmedi. Nitro kalsın, bize lazım olabilir. Yapmayacaktım bunu ya. Çok yanlış. Ne yapıyorsun lan, bir de kafa atıyor manyak. Gerek yokmuş. Ya araba sen ne biçim kayıyorsun ya? Oha! Finishmiş lan. Lan geçme lan. Taz. <laughs> Taz kazandı. <laughs> Çıkıyorum, yapacak bir şey yok.
Rosewood District. We just received numerous complaints regarding Code 6 racers that were last seen eastbound on Highway
Ulan kaybettik ya lan. Bir sonraki bölüme bırakıyorum arkadaşlar. Hiç finish'e bakmadım ya. Taza kaybettik. Ama her seferde kazanacağız diye bir şey yok.
99. Units in the area to start up.
Bazen de böyle zevkli oluyor.
Any more info on that?
Öcümüzü bir sonraki bölümde alacağız. Burada bölümümü sonlandırıyorum arkadaşlar.
Suspect vehicle is a red Nissan.
Bir sonraki arabamız bilmiyorum ne olur. Alır, modifiye yaparız.
I can take that. You gonna generate a file on this?
Tazı tokatlamaya geliriz. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Disregard that. I got the details on my screen.
Bay bay.